Cümleten selamlar sevgiler dostlar. Kanalıma hoş geldiniz. Geldik abi yine. Neredeyiz? Yeni göz bebeğimiz Sweet Bonanza 1000'deyiz dostlar. 14.700 TL'lik kasayla mekana girişimizi yaptık. Yine 1000x kovalayacağız arkadaşlar. 1000x'in peşine gideceğiz. Umarım sağlam bir yerde denk getirir, patlatır kaçarız. Her zamanki gibi. Hedef her zaman çarpı 2 abi. Fazlasına da yok demeyiz. Şöyle ilk etapta bir 1000 TL'den bir yoklamamızı yapalım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar şu videoları bir beğenin ya. Gözünüzü seveyim. Hep aynı kişiler beğeniyor. Bir dünya izleyen var ama beğeniler hep düşük kalıyor. Size zahmet şu beğeni tuşuna bir basın dostlar. Hepinizin şimdiden emeğine sağlık. Oynadığım, güvendiğim siteleri yorumlar kısmında görebilirsiniz. Soranlar için sabitliyorum. Bugün Grand Paşa'dayız. Bakalım, umarım şansımız yaver gider. Paramızı kaptırmadan kaçar gideriz abi. Başlangıçta genelde bir şey vermiyor ama sürpriz de olabilir gelirse tabi. Ulan şuraya bir tane daha at da bir işe yarasın be. Normalde 50'yi 100'ü gördük mü havalara uçarız. Burada çok normal gibi geliyor abi. Son spin. İlk elden bir şey yok. Devam. Hadi lan. Bir şey yapmıyorum, bari bahisi kurtar. Kalpler mi gitti? Ulan durma be. Lan durma lan. Yeşillere bak ya. Yine fıs. Bir tık yükseltelim abi. Ulan kalpleri gösterip gösterip gidiyor ha.
Hadi be oğlum. 2000 seversin lan. Hep sen kurtardın bizi. Bugün de bizi buradan kurtarman lazım. Bak ekranın güzelliği. Durmasa var ya çiçek gibi olabilir. Devam et oğlum. Yarısını zor kurtardık. Bir daha yapar mısın? Hadi oğlum yeşil çarpan. Ananı avradını şekerinize başlayayım sizin. Başladık yine abi şeker göndermeye. Bir daha. Hadi çarpan. Ulan son iki be. Bir hareket yap lan. Yine fıs olduk. Yine fıs olduk. Bir tık daha yükseltelim abi. 3000. İyice bayır aşağı düşmeye başladık ha. Kaldı 8000 lira bak. Hadi lan 1000x. Hadi aslanım. Sağlam bir yere düşmen lazım. Sağlam bir yere düşmen lazım oğlum. Ekrana bak ya. Duracak bak. Kansızın kanını ezberledik. 75 bomboş yere. 50 bomboş yere. Al 100x. Oğlum bir iki tur dön anasını satayım ya. Lan durduğun yere bak ya. Şu durduğun yerin güzelliğine bak ya. En azından bahisi kurtardık. Puşt oğlu puşt. Al arkasına 150 atıyor. Resmen oyun taşak geçiyor ya. Ya şu şekerler bir gelmese abi. Şu şekerler bir gelmese bir şey yarayacak. Dönelim abi. Bir tık daha dönelim. Çok fazla üstüne gidersek hepsini bırakırız. Bak mesela yapıştırsa şuraya. 1000x'e.
Hadi lan. Ah be oğlum, yapma şunu be. Yapma şunu ya. Abi bekliyoruz bekliyoruz, en boş yere atıyor anasını satayım. Bekle ki şimdi 1000x gelsin abi. Vay arkadaş. Bir kere patlamadı lan. Dakika bir gol bir oldu. Kaçırdık. Bakalım nerede denk getirebileceğiz. O da denk gelirse tabi. Atlan bir tane daha çarpan. Hadi be oğlum. Yine kansızlığı üstünde oyunun. Gel bakalım artı 5. Ulan bu kadar geldin. Bir kere bir işe yaradın ha. Bir kere. Bakalım devamı gelecek mi? Of of of, çarpana bak. Çarpana bak. Combo gelsin. Combo gelsin, kesme burayı. Lan yeşili gördü bak şimdi. Yeşil oğlum, yeşil. Abi bu oyunda niye yeşil gelmiyor ya? Lan günlerdir bak uğraşıyoruz. Çok zor düşüyor anasını sattığım yeşil ya. Pembeyi veriyor, yeşili vermiyor lan. Son ikiye. Pembeye kadar bir gidersek süper olur. Ah be oğlum, ah be oğlum. Ananı eşekleri kovalasın. Gel bakalım 2000. Kaldı 6500. Ulan bir hareket yapacaksın, çıkacağız gideceğiz ha. Hadi 1000x neredesin abi?
Son spin. Yine yemedi ya. Yine yemedi, yine yemedi. Ya şuradan deneyelim bir de. Normal deneyelim bir de. Ulan buraya verse daha ne isteyeyim? Daha ne isteyeyim abi? 30.000 direkt. Çıkar giderim abi. Baksana ne patlıyor. Görüyor musun abi? Burada da patlama yapıyor, çarpan düşmüyor maalesef. Ulan bahis bile çıkmıyor arkadaş. Her bastığımız eksi gidiyor ya. Şunu bir iki tur çevirelim abi. Bir iki tur çevirelim, belki kendine gelir. Abi bu kadar boş geçilmez. Canımızı okudu yine. Bak buraya geldi mi neler yapıyor. Bir de yanlışlıkla 4 şeker atarmış. Temizle oğlum. Fıs. Tek tek patlıyor. Bak nasıl yeşil atıyor, görüyor musun puşt? Abi şuradan bir yerden bir girsek be. 10.500 oldu bak. 10.500 oldu. Atmaz bundan iki tane daha. Puh. Durduğun yere tüküreyim senin ben. Kalpleri ver bari. O da yok. Ulan burada bile doğru düzgün bir şey vermiyor be. Lan şu kalplere kadar gitsen bastığımız çıksa diyecektim. Durdu yine puşt. Ver coşkuyu. Ver coşkuyu. Sil lan.
Denk getiremedik. Baksana abi bir girse bak 25.000. Anasını ağlatırız ha. Atmaz mısın be 4 çekeri? Kovalamaya devam. O kadar çevirdik, inşallah bir işe yarar. Düzgün bir yerde 1000x tutturmamız lazım. 5000 lira paramız kaldı abi. Hadi lan aslanım. Hadi lan 1000x. Abi tutturamadık. Bu sefer olmadı ya. Bu sefer yemedi abi, yemedi. Ulan şurayı indirse. Ah bir indirse işte. Görüyor musun abi ekranı? Ekranın güzelliğine bak abi. Bir kondursa bini var ya, bitti olay ya. 25'ten fazlası gelmedi diyecektim, pembeyi bıraktı. Puh sana lan. Pembeyi bıraktım, pembeyi, vicdansız. Lan süper combo yaptı ya. Bir de pembe patlasaydı orada. Temizle oğlum burayı. Bir tane daha yapman lazım aynısından. Bin neredesin oğlum? Bin. Sabahtan beri patlıyor buralar. Bin yok. Bak bu kadar bekliyoruz. Gider şimdi var ya, en boş yere sallar. Son spin. Yap lan oğlum be. Düzgün bir çarpan at şuraya. Of. Bir durmasa. Kasanın yarısını kurtardık. Kasanın yarısını kurtardık da bundan sonra ne olacak bakalım.
Kalplere baksana ya. Pembeler, kalpler. Lan ne kadar çok kalp gösterdi bugün ya. Bak bir daha. Al. 6-6 gidiyor anasını satayım. 6-6 kalp atıyor. Al sana pembe. Uf. Lan ne güzel ekranlar gidiyor ya. Devam. Yine kaldı 4000. Lan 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 lan. Oğlum ya. Oğlum ikinci oldu ya. İkinci oldu, gözünü seveyim. Lan ekrana baksana ya. İkincisi oldu ya. Lan şuraya verseydim bari. Bak abi. Duruyor anasını sattım şekeri. Gönderiyor şekeri, kesiyor oyunu. Al lan bu lan abi yeter, gözünü sevdiğim. Kaç oldu lan bu? Şuraya bak lan. Çıldırmamak elde değil ya. Bir daha lan, bir daha. Bu 2000'de bir keramet var abi. Lan olması gereken en güzel yerleri boş geçiyor. Temizle lan, temizle lan. Güzel çarpan var bak. Temizle orus için, tövbe estağfurullah, ağzımı bozacağım. Önce yeşil dışını pembeleri atmamaya başladı. Yine fıs olduk. Yine fıs olduk, yine fıs olduk. Lan dur ya, dur gaza gelme abi, dur gaza gelme. Bas bir daha.
İşte bu. Bu kadar lan. Bu kadar lan, bu kadar, bu kadar. Lan iyi ki de bastım ha. İyi ki de bastım. Vallahi var ya, yarısını gömecektim. Yarısını gömecektim. Puşt oğlu puştun. Ulan var ya, sonunda denk geldi ya. Sonunda denk geldi. 10 numara yere denk geldi hem de ha. Yeşil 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 diye tutturduk, sonunda yeşili yapıştırdı anasını satayım. Sonunda ya. Abi bu kadar uğraştırdı puşt. Yap lan bir sürpriz daha. Bir iki combo yap şuraya be. Süper oldu. Süper oldu, yine götü kurtardık. Son iki. Hadi lan bir iki tur bir şey yap. Yaparsan senden ne kadar varsa onun da. Kaçalım abi. Kaçalım. Bunu aldığımıza şükür ya. Bak 14.000'le oturduk, 29.000'le çıkıyoruz abi. Hedef zaten çarpı 2 idi ama o 1000x'te yeşili almasak gene doğru düzgün bir şey alamazdık. Gene burada yardıracaktık anasını satayım. 10 numara 5 yıldız yere düştü yine. Sonunda tutturabildik abi. 2 tane 3 tane 1000x kaçırdık ya. Kendinize iyi bakın dostlar. Allah'a emanet olun. İzlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı, kanala abone olmayı unutmayınız. Hepinizin şansı bol olsun. Oynadığım, güvendiğim siteleri yorumlar kısmında görebilirsiniz arkadaşlar. Şu beğenilere bir çökelim dostlar. Şu beğeniye bir çökelim.